Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birlikteyim. Türkiye'nin karizmatik ve yakışıklı oyuncularından olan İbrahim Çelikkol'dan yeni video geldi. İbrahim Çelikkol karlı havada ormanlık alanından olan canlı videosunu Instagram hesabından paylaştı. Ben de paylaşımı sizler için YouTube kanalımda sunuyorum. İbrahim Çelikkol hakkında yeni videolar izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.